Bir dakika, bir dakika.
Koyuyorsun.
Bu Ayşe abla, bu nedir?
Bu şey bekmez hatılı. Hatıl.
Bekmez hatıl.
Ha, hatıl derler. Buna bekmez hatılı.
Hatıl, evet.
Bunun içine koyarsın, çiğnersin oradan.
Bunu çiğner, ezilir.
Mengeneyle sıkarsın. Buradan borusundan suyu akar, önüne leğen korsun.
Üzümler ezilir, leğen konur.
Suyu buraya akar, leğenin içine, leğenin alır. Şu kısma, bu kısma gelirsin, bu şeyin altında ocaklık vardır.
Ondan sonra gel şimdi şunu anlat bakalım. Burası bu ne? Bunun altında ocaklık var.
Uzun bir ocaklık vardır.
Şimdi açamıyoruz. Uzun bir ocaklık.
Bir tarafında bekmez kaynatılır, bir tarafında bekmezin önden kestirmeler.
Bu da bacası.
Ha?
Bu da pekmez kaynatma bacası.
Burası bacası. Kaynatma ocağının bacası. Ora bacası.
Evet.
Hı hı.
Şunu açma durumumuz yok şu anda, değil mi?
Bunlar da amme.
Yani burada.
Bunu açmak biraz zor ya, bilmiyorum açsak mı açmasak mı. Şimdi her şey iyi oluyor bak.
Heh, altı dolu.
Ha, altı dolu.
Burası mı? Burasında mı sadece?
Şurada var. Ta şuraya kadar, şu naylonun olduğu yere kadar devam ediyor.
Heh. Oraya akıtılıyor pekmez.
Yok, bekmez kazanları koyuyorsun.
Kazanlar.
Buraya kazanları koyuyorsun.
Yani bayağı bildiğimiz kazanları.
Buraya bekmez leğenini koyuyorsun.
Hı.
Şu kısma da kestirme kazanlarını koyuyorsun.
Kaz. Evet.
Şu kısma da kestirme kazanlarını koyuyorsun.
Anladım.
Bunun üstünde tahtayın oyun var. İçine pislik girmesin diye kapatıldı.
Kapattınız.
Bunda bu da bir iki amme ağacı.
Tamam.
Bu biri amme ağacı, birisi.